Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Roblox ama her saniye güçlenirsin oynayacağız. Bu oyunda her geçen saniye daha da güçleniyoruz. Güçlendikçe yeni maplere gidebiliyoruz. Amacımız maksimum güce ulaşıp son map'e ulaşmak olacak. Eğer siz de video like atıp kanalıma abone olduysanız hadi videoya geçelim.
Anam bu ne be? Ben cücük kadarım. Herkes kocaman olmuş. Wow!
Mavi'nin de dediği gibi arkadaşlar, oyuna daha yeni girdiğimiz için biz cücük kadarız. Bayağı kocaman abilerimiz var burada. Sürekli de bakın artı bir hız, artı iki buçuk zıplama falan filan diyor. Bir buçuk zıplama ve hız artışı olmuş elli üç saniyeliğine, güzel. Şu anda başlangıç bölümündeyiz. Yerde diamondlar falan var. Şunları bir toplayalım. Artı bir mücevher veriyor. Mücevherlerle acaba ne alabiliyoruz? Hemen dükkana girip bakmak istiyorum. beş yüz mücevhere nükleer, yetmiş beş mücevhere başkasına on mücevher hediye edebiliyormuşum. Ben niye başkasına on mücevher vermek için yetmiş beş mücevher vereyim ki? Sunucudaki herkese on mücevher hediye. Yok, biz o kadar bonkör değiliz çünkü paramız da yok.
Olsa da vermezdim zaten.
Evet, şimdi birazcık büyüdüğümüzü gördüm. Vay, zıplayabiliyoruz ama bu duvardan geçmeye yetmez muhtemelen. Yeter mi? Birazdan yetecek gibi. Dur bakayım. <laughs> Az kaldı, hadi ha gayret. Artış boostumuz da şu anda bitti. Birkaç saniye sonra zıplayıp geçebiliriz. Kocaman bir abi var burada. Oo, bu robot ne yapmış?
Ya şu bizi omzuna alsa da en son map'e kadar götürse olmaz mı? Uğraşmayız.
Mantıklı, bence o adam bizim sesimizi duymaz, çok aşağıdayız. Evet, şimdi birinci seviye duvarını geçebileceğimizi düşünüyorum ve geçtik. Harika, çöle geldik bir anda.
Ha dostum, benim en sevdiğim bitki kaktüs. Sarılasım geldi. Oo!
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
E ne demiş atalarımız? Kaktüsü seven dikenine katlanır.
O laf öyle değil ama neyse.
Arkadaşlar ben bir kaktüs olsam yine de bana sarılır mıydınız? Sarılırdım diyenler yorumlarda kendini belirtsin. Dostum adamsınız.
Oyunda tek yapmamız gereken boş boş beklemek ve güçlenmek. Burada çaresizce bir arkadaşımız zıplıyor belki geçerim diye. Birkaç saniye sonra geçersin kanka, merak etme. Oyunda rebirth de varmış. Allah Allah. yedi yüz elli saniye verdikten sonra rebirth atabiliyormuşuz. Bizim şu an yüz yetmiş üç saniyemiz var. Burada gücü satın al var. He, güç satın alıyoruz. Mesela beş yüz saniye kaç Robux'muş? altmış beş Robux. Şu anlık iyi gibiyiz. Robux harcamaya gerek yok bence. Bir zıplayalım. Oyunda acaba kaç tane bölüm var? Şöyle yukarıdan bir bakalım. Üf, bayağı da bir gidiyor. Bari mücevher falan toplayalım. Mücevher de gözükmüyor ki hiç ya. Burada mücevher yok mu? Keşke şu kaktüslerin üstünde durabilseydik ya. Oradan zıplardık aslında da yok, yemedi. Hadi az kaldı. Kardan adamların oraya gideceğiz birazdan.
Arkadaşlar kardan bile adam olur ama bazı insanlardan adam madam olmaz. Hadi bakayım.
Ojemin rengine bak, bu işi bize bırak.
Mavi yine efkarlı sözler söylemeye başladığına göre bence artık bu duvardan atlayabiliriz ve güzel. Tamam, tam zamanında denemişiz. Kardan adamların burada bir sürü mücevher olduğunu görüyoruz ama artık mücevherler çok küçük kalıyor bize göre. Farkında değiliz ama bence iyi büyümüşüz.
Evet, kardan adamları görünce aklıma değişik bir soru geldi. Arkadaşlar bu soruya dürüstçe cevap verin ama hayatınızda hiç başkasının yaptığı kardan adamı yıktınız mı? Ne yalan söyleyeyim, ben yıktım. Bir sabah çıkmıştım, bomboş bir kardan adam vardı. Muhtemelen bir önceki günden kalmaydı. Paramparça ettim vallahi, kiminse hakkını helal etsin. <laughs> Kim bilir ne kadar uğraşmışlardı ama çok hoşuma gitmişti. Tekrardan zıplama bonusumuz var bu arada. Bir buçuk kat artışımız var. İki buçuk iki buçuk alıyoruz. Şöyle yandan falan geçip atlayamıyor muyuz? Yok. Tabi olur mu öyle? Olmaz. Bence de olmazdı zaten. Olsa mantıksız olurdu çünkü.
Evet, adamlar da senin düşündüğünü düşünmüş olmalı ki oradan geçişe izin vermemişler zaten.
Hadi ama ya, oyunda bomboş bekliyoruz sadece. Diğer map'i görmek istedik alt tarafı. Gerçi şöyle de görebiliriz. Şeker adası gibi bir yere gideceğiz. Hala yetersiziz. Ne yapalım, gücümüzün yeterli seviyeye ulaşmasını bekleyelim. Siz de o sırada video like atmadıysanız like atın. Kanala abone olmadıysanız abone olun. Bir tane adam herkese on gem hediye etti. Gerçekten gönlü bol bir arkadaşmış.
Birazcık saf galiba.
Cömertlik saflık demek değildir mavi.
<laughs> Saf dirik. Beleş mücevher kazandık. <laughs>
Ne anlatsam boş, o yüzden anlatmaya çalışmayacağım. Deneyelim bakalım şimdi zıplayabileceğiz mi? Zıpladık ve... Niye bu kadar az zıpladık ya? Az kalmış ya, çok az kalmış. Hadi. <laughs> Hadi hadi, az kaldı.
Hadi dostum, olacak şimdi.
Yılmadan deniyoruz. Galiba beş yüz saniye falan lazım buradan zıplayabilmek için. Bir on beş saniye daha bekleyelim o zaman. dört yüz doksan beş bakalım yetiyor muymuş? Bu da yetmiyor. Tam beş yüzde zıplayacağım. Tam olarak beş yüz mü istiyor görmek istiyorum. Tam beş yüz olduk ve evet beş yüzde geçmeyi başardık. Donutlar geldi ve gerçekten çok leziz gözüküyorlar. Canım çekmedi değil. Sizler hayatınızda hiç donut yediniz mi peki arkadaşlar? Ben ilk donutımı muhtemelen yirmi yaşımda falan yemişimdir. Bir de burada bir deneme yapalım. Bayağı bir küçük kaldık ya. Az önce büyük kalıyorduk map'e göre, şimdi cücük kadar kaldık. Ve burada da Eyfel Kulesi falan var arkada. Birazcık diğer insanları oyunda ne kadar zaman geçirdiğine bakalım. Adam yedi bin beş yüz saniye geçirmiş. Yani bir dakika altmış saniye dersek on dakika altı yüz saniye, yüz dakika altı bin saniye. Bu adam bu oyunu bir buçuk saatten uzun süredir oynuyor demektir. Süremiz altı yüzü geçti. Hemen bir deneme yapıyoruz. Aa, az kalmış. Güzel. Bence bir yirmi otuz saniye sonra buradan zıplamayı başarabiliriz. Aynen, hatta zıpladık bile. Oo, bayağı iyi. Yapılar falan var burada. İçleri ama bomboş, sadece çizim.
Ha dostum, neydi bunun adı? Çin Seddi mi?
Yok, Efes antik harabeleri. Çin Seddi olabilir mi mavi bu ya? Neye benziyor?
Bizim mahalledeki elektrik direğine benziyor.
Çin Seddi'nden daha mantıklı en azından. Bu Eyfel Kulesi Paris'teki.
Vay, Eyfel Kulesi demek. Bir foto çekinelim bari gelmişken.
But first, let me take a selfie.
Bunları istikrama atayım da akrabalar kıskansın.
yedi yüz yirmi süremiz olmuş. Hemen bir zıplıyoruz. Oo, daha çok var.
Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, pıtı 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 çekirge.
Şimdi ben bir deney yapmak istiyorum. En baştaki map'e geri gideceğim.
E buna ya biz buradan içeri atladık, dışarıya yine çıkamıyoruz. Ah çıktık. Oo, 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 ne oluyor ne oluyor? Mesela şurada oyuna yeni gelen biriyle kendimizi kıyaslayacak olursak. Oo bayağı büyükmüşüz be biz şu an. Burada birazcık mücevher toplayabilirsiniz aslında boş zamanlarınızda. Bence mantıklı. O kadar büyüğüz ki mücevherleri görmüyorum bile neredeyse. Şimdi bir deneme yapmak istiyorum. Buradan koşsam koşsam nereye kadar uçarım? Hadi deneyelim.
Who can say where the road goes, where the
Çok da bir yere kadar gidemiyormuşuz be. Ben dedim ki eski yere kadar gideriz. Şu anda yapabileceğimiz tek şey maalesef beklemek. Tabii ki de siz beklemeyeceksiniz. Biz bekleyeceğiz. Ben şimdi oyunda bir rebirth atmaya karar verdim. Satın alıyoruz rebirth'imizi ve her şey sıfırlandı. Umarım bunu yapmakla yanlış bir seçim yapmamışımdır. Artı bir artı bir mi alıyorduk ya biz bunu almadan önce? Kaç kaç alıyorduk gerçi merak ediyorum. Ama bir anda küçücük olduk. Üstelik yüz elli iki yüz saniye gibi zamanda boşa gitti. Bakalım bir diğer rebirth için kaç istiyormuş? bin beş yüz istiyormuş. Ben şimdi düşündüm ve bir tane daha rebirth atmaya karar verdim. O yüzden buradan bin saniye alacağım. yüz on Robux karşılığında hemen alalım. Evet aldık. Şimdi daha fazla geciktirmeden hatta önce bin beş yüzde zıplasak mı? Bakalım nereye kadar gidebiliyoruz. Bir önceki yeri aşacağımız kesin. Çok da fazla zaman kaybetmeden, çünkü rebirth attığımızda tüm saniyelerimiz boşuna gidecek. Şuradan bir zıplayabiliyor muyuz bin beş yüze bakalım. bin beş yüzde bile buradan zıplayamıyoruz. Ben hemen bir tane daha rebirth atıyorum. Ve en başa tekrardan döndük.
Dostum bu oyunlar çok masraflı olmaya başladı. Robux da çok pahalı. Ne yapacağız biz, mahvolacağız.
Gerçekten öyle. Robux artık o kadar pahalı ki oyunlarda Robux harcarken içim acıyor resmen.
Biz bunları sizler için harcıyoruz. Siz de bir like'ı, kanala abone olmayı çok görmeyin.
Her bir rebirth attığımızda aldığımız hız ve zıplama artı bir puan artıyor. Bir dahaki rebirth için iki bin iki yüz elli istiyormuş. Bu gerçekten çok fazla. İki tane rebirth atıp tadında bırakmamız lazım. Şimdi bekleyeceğiz tekrardan. bin beş yüz hızla oraya kadar zıplayamadıysak en az bir iki bin hız yapmamız lazım diye düşünüyorum. O yüzden hızım iki bin olana kadar bekleyeceğim.
bin beş yüz hızla oraya kadar zıplayamadıysak en az iki bin hız yapmamız lazım diye düşünüyorum. O yüzden hızım iki bin olana kadar bekleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar az önce ne oldu tahmin edin. Ben böyle kasıyordum, bayağıdır bayağıdır bekliyordum. Sonra bir anda oyun dondu. Oyundan attı beni ve oyuna girdiğimde Rebirth'im de sıfırlanmış. Gücüm de sıfırlanmış. Ben hem zamanımdan hem de Robux'umdan oldum. Bu nasıl bir şey böyle anlamadım. Gerçekten saçmalık. Yani o kadar Robux da boşuna gitti. Zaman da boşuna gitti. Tadım kaçtı şu anda.
Çok sinirliyim. Acayip sinirliyim.
Mavi de ben de çok sinirliyiz.
İnanılmaz sinirliyim. Süper sinirliyim.
Bu adamların nasıl güçleri sıfırlanmadı, benimki sıfırlandı. Gerçekten anlamıyorum. Rebirth'im gitmeseydi bari ya. Topladığım mücevherlere kadar gitmiş. Her şeyim sıfırlanmış. Resmen oyun bende dalga geçti. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunun yapımcısını nereye şikayet edebilirim? <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim, var ya sinirlerim bozuldu şu an ya. O kadar zaman boşa gitti. Gerçekten çok üzüldüm. Amacım sizlere oyunun sonunu göstermekti ama pek de mümkün olmayacak gibi gözüküyor.
Her bir like Oğuz'a bir moral.
Ve bu oyunu burada boykot ediyorum. Daha fazla oynamama kararı aldım. Siz de oynamayın, çıldırabilirsiniz. Düşünsenize o kadar saat boyunca kasıyorsunuz, Robux harcıyorsunuz. Sonra oyun bir anda siz oyundan atıyor. Oyuna geri girdiğinizde her şeyiniz sıfırlanmış. Böyle şey olabilir mi? Daha fazla sinirlenmeden videoyu burada sonlandırma kararı aldım o yüzden. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.